Selamlar. Biraz online alışveriş yapmıştım. Onlara biraz bakalım istiyorum. Öncelikle tabii ki Rhode. Önce bununla başlamak istedim çünkü diğerlerinin hepsi kıyafet. Rhode'dan böyle bir paket aldım. <laughs> Bunu yani Rhode'u takip edenler varsa bunun içinde ne olduğunu çok iyi biliyordur. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ben normalde Rhode'dan çok fazla kez sipariş ediyorum sürekli. Ama hiçbir zaman böyle bir sorun yaşamamıştım. İlk defa başıma geldi. Neredeyse 2 hafta sürdü gelmesi. Yani gerçekten 2 hafta bunun için çok fazla. Yani normalde bir haftada benim elimde olması gerekiyorsa 2 hafta sürdü. Çok uzun süre ship etmediler. Bilmiyorum hani yeni çıkan ürünlerinden dolayı mı, içi böyle. Ben bir şu yeni çıkan göz bantlarından bir de böyle bir şey aldım. Ben bunları çok seviyorum yani. Renkli olanlarındansa ben renksizleri daha çok seviyorum. Bu da karpuzlu olanı sanırım. Karpuzlu mu çilekli mi? Çilekliymiş. Bir çilekli bir de karpuzluyu çok seviyorum. Ve bu eye patchlerinden aldım. Bunları çok merak ediyordum. Bayağıdır çıkmasını bekliyordum. Ben bu Rhode yazılı olandan aldım. Şöyle. Bu gözaltı maskeleri gözde normal maskeler gibi değil. Hani normal maskeler böyle kayıyor falan ya. Bu gözünün altında kalıyormuş böyle, hani gözünüzün altındayken maske bir şeyler yapabiliyormuşsunuz. Yani günlük hayatınıza devam edebiliyorsunuz diyorlar. Ayrıca daha aydınlık bir görüntü sağlıyormuş ve işte şişliği alıyormuş, nemlendiriyormuş falan gibi. Bakalım, deneyeceğim. İçinde 6 tane varmış. Yani haftada kaç diyorum? Haftada 2-3 kez kullanılması <laughs> gerekiyormuş iyi bir sonuç alabilmek için. Artık bakacağız. Yani severim diye düşünüyorum. Ben böyle süslü püslü <laughs> şeyleri seviyorum yani. <laughs> Bakalım. Bir de içini de göstermek istiyorum. Ay, çok tatlı değil mi ya? Rhode olunca işte biraz böyle abartasım <laughs> geliyor. Rhode kargomuz bu kadardı. Bunu kapatıyorum direkt. Öncelikle böyle bir eşofman altı aldım. Bu böyle hem evde hem böyle günlük normal basic giyilebilir diye düşündüm. Böyle yakından göstereyim. Bir bunu bir de bunun siyahını aldım aynısının. Çok rahat, böyle her şeyle olabilecek. O yüzden bunu direkt aldım. Daha sonra böyle bir üst aldım. Bunu da şöyle biraz ileri gideyim de göstereyim. Böyle normal polo yaka, uzun kollu, ince bayağı. Ama güzel, sevdim. Gold detayları var. Ben böyle polo yaka şeyleri bayağı seviyorum. Devam edelim. Böyle bir ceket aldım. Bunun bende benzeri de vardı ama bu biraz daha uzunu. Böyle. Ben böyle kot her şeye bayılıyorum. Gerçekten kot deyince direkt görüp alıyorum yani. Ben de yine böyle bir kot takımım falan <laughs> var benim. Seviyorum böyle şeyleri. Bunu da görünce direkt aldım. Böyle Mango'dan iki tane boğazlım var. Bunlar böyle her şeyin içine oluyor. Kaban falan.